Merhaba sevgili seyirciler, hepiniz ortak videomuza hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Bugünkü ortak videom küçük kardeşlerimden İlker ile güzel bir ortak yıkama videosu olacak değerli izleyiciler. Sizlere yeni bir ürün tanıtacağız. Tabii ki tanıtacağımız ürün Lenorex parfüm incileri olacak. Lenorex Rüya Esintisi parfüm taneciklerini beyaz yıkamamda sizlere test etmek istiyorum. Yumuşatıcı hiç kullanmadan. Şimdi diyeceksiniz ki sen beyaz yıkıyorsun ve yumuşatıcı kullanmıyorsun. <laughs> Dünyanın sonu mu geliyor Laundry King diyebilirsiniz. Beni tanıyanlar böyle diyecektir. Bu yıkamamda kullanmıyorum. Değişik bir yıkama olacak. Farklı bir yıkama. Sadece bunu test videosu. Evet. Şimdi Lenorex granül yumuşatıcıyı makinenin tamburuna birazdan dökeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi bir kapak. Sadece Lenorex ile. Şimdi burada İlker'in sevdiği deterjanım var benim. Snow Queen. Snow Queen deterjanımdan da şöyle 2,5 ölçek koydum. Ve olmazsa olmaz kireç önleyici toz Calgon Anti-Calc Powder. Okey. Şimdi içerisine çamaşırlarımı atabilirim. Açıklar ve beyazlar. O kadar çok böyle sabırsız bir şekilde bekledim ki artık ilk biriken çamaşırlarda bunları test etmek istedim. Test videolarımız tekrar devam edecek. Bunları sentetik 60 derecede yıkamak istiyorum. Artı bir ilave durulama ekliyorum ve 1 saat 57 dakikadan yıkansınlar. Çünkü son durulamada yumuşatıcı kullanmayacağım için 4 sefer durulanmasını istiyorum. Evet, bakın. Parfüm tanecikleri ve deterjanlar şu an makinenin lastiğine geldiler.
Umarım bu yıkamayı seversin İlker. Senin kanalını her zaman destekliyorum. Lütfen İlker'in kanalına abone olmayı ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için harika videolar çekiyoruz. Her zaman güzel güzel videolar çekiyoruz ve çekmeye de devam edeceğiz. Evet, yavaş yavaş köpürmeye başladı. Makinenin içerisi tam bir renk cümbüşü. Pembeler, maviler, açık yeşiller, beyazlar, krem rengi griler. Evet, şimdi içerisine su ekleyelim. Ve İlker de su eklememi seviyor. Kendisi de zaten hep makinesine su ekliyor. Evet, güzel bir açıklı beyazlı bir yıkama. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ortak videomuzu sevmişsinizdir. Karlar Kraliçesi ile tertemiz bir şekilde makineden çıkacaklar. Hijyenik bir yıkama. Karlar Kraliçesi çünkü çok çok güçlü.
Bu yıkamamda bilerek soda kullanmıyorum. Neden soda kullanmadı, unuttu mu acaba diyenler olabilir. Soda Plus'ın kokusu biliyorsunuz ki incelediğim videomda, test ettiğim videomda sizlere açıkladım. Yoğun bir beyaz sabun kokusu var. Beyaz sabun kokusunun Karlar Kraliçesi'nin kokusuyla birlikte birleşerek Lenorex'in kokusunu azaltmasını istemiyorum. O sebepten dolayı içerisine soda eklemiyorum bu yıkamamda. Aslında normal şartlar içerisinde soda eklerdim ama sodasız da beyaz ve açık renkli yıkayabilirim. Hiç sorun değil. Lenorex Rüya Esintisi, bunu gerçekten sizlere tavsiye ederim. Bunu internetten sipariş edebilirsiniz. Hatta 2 tane 3 tane olarak bile sipariş edebilirsiniz. Ben beğendim. Kokusu biraz benlik. Diğerlerine göre en iyi kokan bu. Rüya Esintisi. Lavanta yazdığına bakmayın. Lavanta kokusundan ziyade daha farklı kokular var içerisinde. Daha böyle bir mor çiçekler var. Ve böyle parfümsü bir koku ve böyle hafif de böyle kremamsı ve böyle sanki amber notaları gibi notalar var içerisinde. Oldukça değişik bir kokusu var. Amber kokusuna benzettiğim bir koku var içerisinde. Böyle biraz böyle karamel gibi değişik bir koku. Arkadaşım F. Germany bu bence Lenore'un Ametist'in parfüm incisine benziyor olabilir dedi kokusu. Yani benziyor olabilir. Lenor Ametist'in parfüm incisini ben arkadaşım çünkü hediye göndermişti. Kullanmıştım. Şu an hatırlayamıyorum kokusunu ama böyle sanki hafif böyle andıran bir kokusu var gibi. Kullandım çünkü göndermişti biliyorsunuz. Videolarımı devamlı olarak izleyenler bilirler. Lenore'un April Fresh'in incisini kullandım. Lenore'un Amethyst Pots'unu kullandım. Lenore'un Golden Orchid incisini kullanmıştım ve Garden of Eden deterjanını kullanmıştım Ferika'nın ve Young King beyazlar için olan toz deterjanını kullanmıştım. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. Halen unutamadım o deterjanların kokusunu. Alman deterjanları çünkü çok çok farklı bizdeki deterjanlara göre. Bazı Alman deterjanları kokusuz ama bazı Alman deterjanlarının kokusu gerçekten muazzam. Halen kokluyorum bu arada. Çok çok güzel. Şunun ne kadar şirin, şunun dizaynı, renginin güzelliği, mor tonları şöyle göstermiş bakın burada taneciklerini. Gayet güzel. Ve çok da güzel makinede köpürdü bu arada.
Sonuç için çok çok meraklıyım. Bakalım sonuç nasıl olacak? Hakikaten parfüm incileriyle yumuşatıcı kullanmadan sadece parfüm incisine kokuyor diyen insanların dediği doğru çıkacak mı yoksa çıkmayacak mı? Bakalım, deneyip göreceğim. Elbette bu yerli bir ürün. Lenor'a kafa tutacağını sanmıyorum. Adı her ne kadar Lenor ile aynı olsa da yanına X eklense de <laughs> Lenor'un eksi varmış değerli izleyiciler. Lenor'un ex aşkı. Geçen videoda da söylemiştim sizlere, öyle bir şaka geçti. Lenor'un ex aşkıymış bu. Dediğim gibi beyazları aslında biraz daha biriktirebilirdim. Ama işte şu arkadaş için, şu gördüğünüz şu arkadaş bunun sorumlusu, beyazlarımı erken yıkamamın sorumlusu diyebilirim sizlere. Ama hiç sorun değil. Çok çok mutluyum. İlk defa yıkama kanalları arasında yerli bir parfüm incisini tanıtıyorum sizlere. İlerleyen zamanlarda da tanıtacağım. Karlar Kraliçesi ile hem ferah hem de çiçeksi kokacaklardır bu çamaşırlar. Şu sese bir bakın, ASMR. Pflegelife 60 Grad mit Spülen Plus. Okey. Evet, bakın yine su alıyor. Evet, şu kenarda duranları da şimdi içerisine çekecek. Az kaldı. Evet değerli izleyiciler, bu videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Sizleri İlker'in videosu ile baş başa bırakıyorum şimdi. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Esenliklerle kalın. Tschüss. Adios. Bye.
Evet, çamaşırlar bitti. Şöyle bir koklamak istiyorum bakalım. Koku kalıcı. Koku kalmış. Ama kuruduktan sonra koku azalacağını ben düşünüyorum. Çünkü yumuşatıcı dökmüş kadar değil. Ama gayet güzel kokuyor. Mis gibi. Tam böyle aldığım gibi kokuyor. Kokusunu böyle tam sizlere dediğim gibi o kadar güzel böyle bir kokusu var ki çok hoş ve Karlar Kraliçesi'nin kokusuyla da böyle kokusu karışmış. Muazzam. Ve çamaşırlar da tertemiz bu arada. Açık renkli tişörtler falan tertemiz. Mis. Sadece biraz sert o kadar çamaşırlar. O da yumuşatıcı eklenmediği için. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.
Hepinize merhaba. Bugün bir beyaz yıkaması yapacağım. Bugün bir özel bir gün. Kanalımda bir kişiyi davet ettim. O da beni davet etti. Beraber yapacağız. Hem de size yeni aldığım ürünleri tanıtacağım. Hemen günlük hızlı da ön yıkama işlemi yapalım. Rinso deniz meralleri. İki ölçek. İkincisinin ölçeği yarımdı. Start 60 derece vereceğim. 44 dakika. Şimdi yıkamamız başlasın. Bu el yumuşatıcı kullanmayacağım. Yumuşatıcı kullanmadan bir yıkama gerçekleştireceğim. Şimdi yeni ürünümüzü göstereceğim. Göstermeden önce şimdi bir işlemim var. Onu halledeyim. Ondan sonra göstereceğim. Müsaadenizle şimdi bir yıkamamız başlasın. Bugün kanalımda Serkan Vatansever abim var. Onunla güzel bir yıkama yapacağız. Şimdilik ön yıkama yaptığım için günlük hızlıdan devam edeceğim. 90 derece günlük hızlıda yıkamadan devam edecek.
İlk dönüşte burada olmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Evet, tekrardan geldim. Şimdi ilk dönüşünü görelim bakalım. Ne fazla ne az. Onun ortası. Şu an köpük miktarı güzel. Evet, şu an ısıtmaya geçmiş bulunmaktayız. Ön yıkamaya su ilave etmek istemiyorum. Kendi haline takılsın. Evet, ön yıkama olarak böyle devam etsin. Ana yıkamaya geçmek üzereyken tekrardan buradayım. Hepinize tekrardan merhaba. Şimdi suyunu boşaltıyoruz. Boşaltıyor. Bunu güzel bir sıkma hızlanmasını izleyelim. Oh my god. <laughs> Hiç beklemeyeceğim bir şey oldu. Korktum. Aklım çıktı. Güzel zıplayış yaptım. Mesela şöyle. Sana hayranım. Baba hayran. Evet, tam sıkmaya girdiğinde karşınızda olacağım. Evet, sıkma aşamamız. Müthişen bir sıkmamız gerçekleştirsin.
Evet, programımızı hemen ayarlayalım. Evet, kapağını açsın. Hemen geliyorum. Evet, kapağım açıldı. Direkt bunu atıyoruz içine. Çamaşır parfümümüzden bir kap, Serkan abinin söylediğine göre bir kapak yeterlidir inşallah. İçine ekledim. Şimdi deterjanını ekleyelim. Rinso deniz merelleri 1, özel yıkama olduğu için 2 buçuk. Özel yıkama. Start baby. Evet, ilk dönüşte yine buradayız. İçine daha bir şey eklemek istemiyorum. Kendi haline devam etsin. Evet, şimdi ilk dönüşünü yapacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir yıkamala karşı karşıyayız zaten. Acaba çamaşır parfümü yeterli olur mu diye düşünüyorum. İçindeki çamaşır miktarı az. Ben de ona göre ekledim ama yeter herhalde. İlk kez kullanıyorum. Ne kadar kullanacağımı bilmediğim için ona göre ayarladım kendimi. Göz kararı. Deterjan yeterli kalır inşallah. 2,5 ölçüye yakın deterjan kattım çünkü. Yani köpük çok olacak ama bugünlük idare edeceğim. Yumuşatıcı kullanmak istemiyorum.
Deterjanlarımı okura kaldırabilirim. Bu kargo kalsın burada. Bu arada çok güzel köpürdü. Şu an baba hayran kalp çırpıyor. Evet, ısıtmaya geçmiş bulunmaktayız. Su eklemeyeceğim. Su miktarını çok beğendim. Köpük miktarı çok güzel. Su miktarı çok güzel. Evet, program hafif miktarda ilerlesin. Tekrardan burada olacağım. Buradan Serkan Vatansever abime çok teşekkür ediyorum. Beni kanalında davet ettiği için. Onunla ortak videomuz artık bu kadar diyelim. Güzel yıkamamızla devam edeceğiz. İleriden sonra belki bir kurnazlık daha güzellik yapabiliriz. İnşallah. Şimdilik bu kadar diyorum. Buradan tekrardan Serkan abime çok teşekkür ediyorum. Kanalında görünmek beni gururlaştırıyor. Çok seviyorum. Buradan yıkamalarla devam etmek istiyoruz beraber. Özel yıkamalarla tekrardan buluşacağız. Buradan Serkan Vatansever abimin kanalında abone olmayı sakın unutmayın. Güzel yıkamalar yapıyor. Ben her video atışında ilk yorumunu ben yazarım. Aşırı çok beğeniyorum. Sessiz videosu bana göre değil ama yine de bazen akşamleyin uyuyacağımız zaman bayağı güzel işe yarıyor. Uykumuzu getirip de uyumaya çok rahat yarıyor. Sessiz videosunu da çok seviyorum. Sesli olaraktan farklı video tarzlı yıkamalarını da çok seviyorum. Böyle devam et Serkan abi. Bayağı güzel yıkamalarım var. Büyük başarılarla devam etmeni çok istiyorum.
Evet. Tekrardan hep çok teşekkür ediyorum. İnşallah yıkamamı beğenmişsindir abi. Şimdilik görüşmek üzere.